Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sonoyuncu serverında bed wars oynayacağız. İlk video hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen şöyle bedi falan kapladım. Adama gidecektim ki adam geliyor. Hemen bize de o zaman adamı mahvetmek kalır sanırım. Adam bayağı bir alttan gelmiş. O yüzden atlayınca bayağı fall damage alacağım ya, sıkıntı. Şimdi ne yapalım? Tepemize atlayacak. Atlamasa da canımız az zaten. Düz PvP'de ölebiliriz. Hop. Oha. Adam geliyor ya. Bayağı bir sıkıntı oldu. Ben şöyle çıkayım bakalım da. Ölmekten korkarım. Çünkü Allah, lag mı bu şey, yukarı çıkamıyorum. Şimdi ne yapsam ki? Adam aşağı atacak ya. Hakikaten atar gibi geldi bana eğer oradan vurursa. Bayağı da bir alanını genişletti. Büyük ihtimalle ölürüm. Sen var, oha, uçuran çubuk almış. Adam uçuran çubuk almış. Çok sıkıntı. Uçuran çubuk aldığını hiç tahmin etmemiştim. Hiç tahmin etmemiştim. Hiç tahmin etmemiştim. Tamam, öldü. En azından adamın uçuran çubuğu gitti. Bloksuz bir şekilde gittik ama inşallah öldürürüz ya. Gel bakalım sen hayda, beni kırabilir, tamam. Benim bedime gitseydi bayağı sıkıntıydı. Ama gitmedi yani. Allah'tan gitmedi. Hemen intihar edeceğim. Burada bir yerde yün sesi duydum. Kırmızı da geliyor. Yeşil de direkt dibimizde. Az önce yün sesi duyduğuma eminim çünkü. Acaba nerede? Büyük ihtimalle adam şurada saklanıyor. Bayağı bir sıkıntı oldu. Aha. Aynen aynen orada. Sen var ya, sen gel bakayım arkadaşım. Seni of. <laughs> Ha, ama blok gitti ya. Bu kadar da olmasın. Arkadaşlar çok kötü gidiyoruz. Böyle giderse kırılacağız. Hatta kırıldık da ölmeyelim en azından. Hemen öldürmeliyim. Tamam, ben seni alırım. Aha bak, adam aceleden aşağı düşüyordu neredeyse. Ben buradan çıkmayacağım. Çıkarsam da öyle dikkatli çıkacağım öyle. Hadi bakalım, şuradan biraz blok alalım da. Çok saklanmalı oynuyor. Şuna bakın mesela. Ya çok gıcık da olmadım ama böyle oynamasa daha zevkli olabilirdi. Ben var ya ben şunu kıracağım. Ondan sonra adamı böyle eleyeceğim. Adamın demir kılıcı vardı. Öldürdüğümüz iyi oldu. Son kalan adam geldi. Allah, onunla VS'ye kaldık. Açık açık diyeyim, kaçacağım. Çünkü savaşmam için herhangi bir nedenim yok. Yani belki biraz sonra böyle çok kovalarsa abi üf, düşüyordum. Tamam, adam şu anda diyor ki aha bu şey düştü diyor. Aha tamam, kaçtık kaçtık. Çok iyi bir şekilde kaçmayı başardık da yani ben böyle 7/24 kaçarım yani adamdan. Çünkü set falan basmış. Yani set bastıysa bayağı bir avantajı var demektir. Şimdi yeterince kaçtık da gel bakayım ya sen çok kova. Aha, gap yediğine göre hala kaçacağız. Yani kaçmak en mantıklısı olur gibi düşünüyorum da bilmiyorum ya, belki de kaçmasak da olur. Şöyle mi?
Ne yapmalıyız? Biz de gap yiyelim. Aha. Abi üf, düşüyordum. Düşüyordum, ucuz atlattım. Bizim için bayağı bir sorun oldu açıkçası. Çünkü az önce gördüm Turkuaz ortayı topluyordu. Şu anda bu adamın bayağı bir zümrütü var. O bayağı bir zümrütle de bana daldığı zaman benim yapacağım bir şey olmayacak. Mesela zıplama falan işecek atıyorum. O yüzden adamı okla düşürmemiz lazım. Hop, düştün mü? Düşemedi tüh. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum madem adama. Adam oha beni görmedi. Beni görmedi, beni görmedi. Gel bakalım sen. Sen bir şeyler yapıyorsun ama... Ta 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 ta. Dur, at aşağı, at aşağı. Tamam, attıysak hiç sorun yok, kırdık. Ha, çok güzel bir şekilde kazandık. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.